üç Ekim iki bin yirmi üç yılında Köy Yaşam Merkezi olarak Fatsa Demirci Köyü'nde başladık.
Evet.
on iki e, kursiyerimle başladık. dördüncü ayın sonunda e, üretimdeki etkinliğimizin artmasıyla kooperatifleşmeye karar verdik.
Göreve başladığımızda Ordu genelinde altmış altı okulun deprem riski vardı. Bunların tamamını yıktık. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde Milli Eğitim Bakanımızın destekleriyle, Devlet Vatandaş İşbirliği'yle elli sekiz okulu ulaştırmıştık. Milli Eğitim Bakanımızın Ordu'ya gelmesiyle okul sayısında ciddi bir artış oldu. elli sekiz okul yetmiş altı okula çıkmış oldu ve toplamda dokuz yüz doksan bir derse ulaşmış olduk. Bunun yanında yedi öğretmen evi, on pansiyon, beş spor salonu, iki yüz kırk altı kütüphane, kırk altı okulumuzun güçlendirilmesi ciddi yatırımlardı. Bu bakımdan Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Şu an içerisinde olduğumuz Fatsa ilçemizin Demirci Kırsal Mahallesi'nde atıl durumdaki köy okulu güzel bir hale getirilmiş. Ben kaymakamımızı, belediye başkanımızı, muhtarımızı, milli eğitim camiamızı teşekkür ediyorum. Yani bu verdikleri emekten dolayı ve on dokuzuncu Kadın Kooperatifimiz de şu an Demirci Köy Yaşam Merkezi içerisinde kurulan kooperatifimiz. Hanım kardeşlerimizi de e, teşekkür ediyorum.
Evet, evet valim.
Yine geçen gün Milli Eğitim Bakanımızın e, başkanlığında toplantı yaptık. yedi yüz yetmiş iki kırsal mahallemizde şu an itibariyle iki yüz seksen dört köy yaşam merkezine ulaştık. Kırsal mahalledeki atıl okullarımız. Bu hızla artıyor. yedi yüz yetmiş iki kırsal mahallede kapalı olup da kullanmayan olup da köy okullarımızın ne kadar varsa, isterse e, rakam ne olursa olsun hepsini Sayın Bakanımızın talimatını aldık. Mayıs sonu itibariyle bakım onarımı yapıp böyle yöre insanımızın kullanımına sunacağız. Hem çocuklarımız istifade edecek hem büyükler istifade edecek. İşte böyle burası da örnek bir çalışma. Demirci Köy Yaşam Merkezi, bir araya gelme, çeşitli kurslar, kadınlarımız, diğer yöre insanlarımız için çok faydalı bir çalışma. Emeğe geçen herkesi tebrik ediyorum.